Evet, Amerika Birleşik Devletleri Irak'tan çekildi. Yaklaşık 9 yıllık bir süreydi ve arkasında pek de sağlam, pek de sağlıklı, pek de kendi ayakları üzerinde duracak bir ülke bıraktı denilemez. Her gün onlarca patlama meydana geliyor hemen hemen ve yüzlerce insan, onlarca insan yaşamını yitiriyor bu savaşta. 1 milyona yakın insan hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin işgaliyle başlayan Irak'ta çok fazla, daha doğrusu işgali anlatan çok güzel fotoğraf kareleri var. Az sonra bunları ekranlarınıza getireceğiz ama nasıl bir Irak kaldı? Bu Irak'ta yaşayan Iraklıların, çocukların, yetimlerin, dulların psikolojik durumu nasıl olacak? Bundan sonra nasıl bir süreç onları bekliyor? Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan şu an telefon hattımızda. Sayın Tarhan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar efendim.
Teşekkürler. Nasıl bir psikoloji bekliyor onları?
Rica ederim.
Nasıl bir psikolojiye sahipler şu an veya bundan sonra nasıl bir yapıda olacaklar?
Tabii, şimdi çocuklar için çocuk ruh sağlığı açısından önemli olan şey çocuğun ebeveynini, anne baba veya anne baba yerine geçen kişilerin yanında olması, onlarla ilgili sağlıklı, güvenli bir bağlanma sağlayabilip sağlayamamalarıdır çocuklar için. Şimdi Irak'ta biliyorsunuz çok 1 milyonun üzerinde son 10 yıl içerisinde kayıp var, insan ölümü var ve bunların çoğu çocukları öksüz, yetim, annesiz babasız durumdalar, korumasız durumdalar. Çok ciddi travmalar yaşandı. Böyle durumlarda çocukların ne kadar toplum, böyle geleneksel bir toplum o çocuklara sahip çıksa da anne yerine geçen kişilerin de travmaları var yani toplumsal olarak. Böyle durumlarda çocukların en büyük psikolojik ihtiyacı olan o güven ihtiyacını gidermeleri zorlanıyor. Ve çocukluk depresyonları, çocuklukla ilgili ruhsal sorunlar çok rastlandığını tahmin ediyoruz. Hatta Ürdün mesela o bölgenin içerisinde sadece Ürdün'de bile 3 tane psikiyatrist olduğunu duyduk. Yani bu böyle bir durumda çok o bölgede psikiyatrik yardım yapacak, psikolojik hizmetleri götürecek desteklere ihtiyaç var büyük ölçüde. Yani bu nedenle yani bu tabii genellikle siyaset kısa vadeli anlık çözümleri, işte onların temel ihtiyaçlarını yemek, içmek, barınmak gibi üzerinde duruluyor.
Çalışmaların o yönde yoğunlaşması gerekiyor herhalde biraz daha.
Yoğun tabii yani burada orta vadeli planlar da yapılarak bu çocukların bir şekilde kendilerini güvende hissedebileceği, geleceklerine ilgili korkularını giderebileceği Bir yapılar oluşturulmalı, programlar oluşturulmalı, sivil toplum örgütleri desteklenmeli.
Evet.
Bu konuda sosyal politikalar, sosyal projeler geliştirilip o bölgedeki, özellikle o bölgedeki iş adamları o bölgedeki çocuklara sahip çıkabilir. O bölgedeki çocuklarla ilgili bazı şeyler yapılabilir.
Evet.
Çünkü büyük bir iş adamı potansiyeli var orada.
Biz de buradan süremiz kısıtlı olduğu için Sayın Tarhan tekrar sizin vasıtanızla da bu çağrıyı yineleyelim.
Evet. Evet.
Orada savaşın, işgalin ardından kalan bir halk var. Daha doğrusu çocuklar var.
Evet.
Umarız ki çalışmalar bu yönde olur.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için yayınımıza.
İnşallah. İyi yayınlar, rica ederim.
Teşekkürler. Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan yayınımızdaydı ve Atlas'ın sonuna geldik sevgili izleyenler. Kısa